Cano, sevgililer günü kutlu olsun. Pasif gelir nasıl elde ediyoruz? <laughs>
Abi pasif geliri nasıl elde ediyoruz? Kesinlikle abone olursanız söyleyeceğim. <laughs> Evet, bugün yorumları konuşacaktık.
Evet. Sana biraz yorum hazırladım.
Ben de hazırladım sana.
Belki kesişiriz.
Çakışıyordur evet.
Bazıları iyi yorumlar.
Trendyol'dan bak. Ben önce 5 ile 1 arasında ya, ben 1'den 2, 3, 4, 5'e kadar gittim. 5'in yarısında bıraktım çünkü 5 çok fazla yıldız var.
Ben de 5 olanlara ve 1 olanlara bak. İlk yorumla başlıyorum.
Evet, başla.
Dünyanın en güzel bilekliği ve en tatlı işletmesi.
Bu bir yıldız olan mı?
Hayır, bu 5.
<laughs> Tam şaka yapıyorum zaten 5'ti.
Çok tatlı değil mi? Bunu şans kedisi bilekliğine yazmış.
Evet. Güncelleme yapıyorum. Duşta bile kullanıyorum. Çok kaliteli.
İp bilekliklerime yazmış.
Birlikte yazmış da hani güncelleme yapıyorum. Herhalde öncesinde bir şey yazmış. Sonra güncellemiş.
Hı.
Çok kaliteli. Duşta bile kullanıyor. Çok beğendim. Kutusunu bile sakladım. Çelik kolye için yapmış. Parantezine çelik kolye yazmış. Hani kutusunu bile saklamış. Güzel bir şey bence bu.
Evet.
Çelik kolyelerimiz de var. Sonra takacaktım sarı olanı. Dedim ki şimdi altın sanasınız. <laughs> Sonra dedim ki takmayayım en iyisi. Şu kolyeyi de Ece'nin annesi yaptı bana. O yüzden taktım.
Kavun çekirdeklerinden.
Kavun çekirdeklerinden yaptı. Teşekkür ederim. Ayşe teyzeye de buradan selamlar.
Şimdi üzücü bir yorumla. 1 vermiş.
Hadi bak.
Ama burada ürünle ilgili ne sorun var diye de sana soracağım.
Sor bak.
Sevgilimi almıştım. O takmadı. Ben taktım. Üstüne üstlük bana ben böyle şeyler takmam diye kızdı.
Benimki çöpte, onunki de ayrıldığımız için muhtemelen çöptedir.
Çift bilekliği almış.
Ama bu zaten bu ürünle alakalı bir şey değil. Ya ben bazı insanların şeyine çok sinir oluyorum ya. Hayattaki başarısızlığını orada bir şey aldığı şey yazıyor ya. Abi tamam da bu hayatımıza ne alakası var?
Tamam, üzücü bir şey. Ayrılmışsınız.
Tamam da ben mi sağladım ayrılmasın? Hayır, şöyle olduysa mesela şöyle olduysa bak haklı.
Ve de takmışsın.
Ürünü veriyorsun. Bu ne böyle ayrılıyorum <laughs> dese mesela. Çok haklı. Bir verirsin. Ben onunkini de ben takıyorum.
Sevgilimi almıştım. O takmadı. Ben taktım. Üstüne üstlük bana ben böyle şeyler takmam diye kızdı. Yani sen sevgilini alırken zaten hiç mi tanımıyorsun?
Tanımıyormuş demek. Zaten
Yani bu da biraz senin suçunmuş. İyi ki ayrılmışsınız <laughs> diyebilir miyiz?
iyi ki ayrılmışsınız diyemeyiz. Aslında düz sıradan kavanoz. Sadece üstünde yazılar var. Hava katmış. Bu 3'tü galiba bunun yıldızı. Hani ne bekliyorsa.
Fotoğraf da aslında ürünün aynısı.
Abi zaten kavanoz hani mesela kategoride kavanoz ya. Kavanozun üzerine bir şey yapmışsınız. Hava katmış diye 3 vermiş. Komik. Kırılmasın diye pat patı kat kat sarmışlar. Açmakta çok zorluk çektim. Ulan hani bunun, gerçi buna 5 vermiş. Benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Ben çünkü hazırlarken çok uğraşıyorum. Ama şey çok... Bunda da hafif böyle bir sistem var.
Öyle, ama öyle okursan. Pat patı kat kat sarmışlar. Açarken çok zorlandım.
Kendime almıştım ama arkadaşlarım aldılar. Üzücü surat. Çok tatlılar.
<laughs> Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş de benim arkadaşım vardı lisede. Ben lisede meslek lisesinde okudum. Sandviç alıyordu. Ya bizim meslek lisesinde ama harbiden böyle yam yam gibiydi herkes. Alıyordu sandviçi diye yalıyordu direkt. <laughs> Komple açıyor o şeyini de hani Ha için değil.
İçine ay.
Nasıl açsın içini?
Ne bileyim, sıcak sıcak.
Sıcak. Ekmeğin bir yeri sarılı olur ya hani Adam onu da açıyordu.
Anladım.
Onu da yalıyordu ki hani o tarafı da almayalım.
Hı hı.
<laughs> Ben de diye şeymişim değil mi?
Dibini bari almasın diye. Biraz daha kusacak.
Arkadaşlar yodik yodikliğini yaptı. Nerede o fare?
O kadar tatlı ki.
Bir dakika. Adam bana nispet olsun diye uzatmış şurayı.
O kadar tatlı ki. Çok çok aşırı güzel. Çok beğendim. Hiç düşünmeden alabilirsiniz. Paketlemesi harika yapılmış. Hediye olduğu için çok fazla açmak istemedim ama gerçekten çok iyi. Katil civciv arkadaş bilekliği. Herhalde birisine de hediye almış. Böyle ama çok güzel bir yorum. O kadar tatlı ki diye bir de uzatmış.
Çok uzat.
Erkek arkadaşımı almıştım. Ayrıldık diye kesmek zorunda kaldım maalesef. Ama gayet kaliteli alınır. Doğru kişiyle alın sadece ki benim gibi kesmek zorunda kalmayın. Ama bak mesela bu 5 vermiş. Ben buna çok benzer yorumların 1 verdiğini de biliyorum. Ürün paketleme o kadar ince ve güzel düşünülmüş ki hiç beklemediğim gibi geldi. O kadar güzel ki hediye için hazır, elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkürler. Ona da kartlı marteniçka dilek bilekliği. Burada mesela benim beğendiğim beklemediğim gibi geldi.
Ya evet, insan özensiz bekliyor ya.
Evet.
Ya bir de şimdi arkadaşlar Trendyol'da çok ucuza satan da var. Adam hani onun gibi bekliyor.
Yine bir çift bilekliği için bu sefer 3 vermiş.
Tamam.
Ama bence yine burada bizim bir hatamız yok.
Hadi bakalım.
2 yıllık erkek arkadaşımla takarız diye almıştım ama her yerden engelledi.
<laughs> Erkek arkadaşım bana taktı.
Paketlenmesi çok şirin. Sadece değecek kişiler alın. Tavsiye ederim. Tavsiye ederim ama 3.
3.
Yani tamam, çok üzüldük.
Tamam kral. Ne yaptıysan abi.
Bir ara aynalarımız vardı ya.
Ya aynalarımız çok güzeldi bu arada, evet.
Bak. Onların içine biz bileklik kartlarımızı gönderiyorduk. İyi ki varsın kartını göndermişiz. O da uzun zamandır kimse bana iyi ki varsın demedi. Teşekkür ederim. O kadar özenli paketlenmişti ki tebrik ediyorum.
Ya ben bunlar çok içim gidiyor. Kavanoz olan da bir tane söyle demişti. Uzun zamandır iyi ki varsın.
İyi ki varsın değil mi?
O zaman buradan size iyi ki varsınız demek istiyorum. Ve bunu da size ben söylüyorum. Birisi size iyi ki varsın diyor. Güzel bir şey. Yani mesela o adam demiş ya iyi ki varsın yani çok kimse yok.
Evet.
Bunu size söylüyorum. İyi ki varsın.
Sizi seviyoruz.
Ya sizi sevmiyoruz. Öyle bir sizi seviyoruz değil. Sizi tanımıyoruz. Hani şey değil ama yine de iyi ki varsınız.
Ama mesela bu bence çok garip. Sepet almış.
Hı.
Tamam mı? Altılı çerez tabağı gibi bir şey gitmiş. Ama hani biz altılı çerez tabağı satmıyoruz. Tamamen <laughs> yanlış ürün geldi. İade demiş ama bu ürün bana iade de dönmedi.
Dönmedi evet.
Yani ben mesela hani hiç de iade dönse ben bunu kullanırım. Acaba ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Sizce ben gelen noktasını isteyip eve gelinceye kadar kargoyu düşürmüş müyümdür?
Hı.
1 puan düşürmüş ki böyle yazıyor ve 1 ver.
Kargoyu düş. Tamam da yani kargoyu düşürdü diye biz mi suçlu oluyoruz?
Yani ürünü kaybetmiş. O zaman keşke eve söyleseydim.
Ya hayır, bize ne ondan ya? Yani ben bilmiyorum, ayakkabımı köşeye çarptım diye Nike'a mı gideyim hani?
İade. Ben bunu iade etmek istiyorum. <laughs>
Ben niye gidip çamura bastım, ayakkabım çamur oldu.
Ürün teslim edildikten sonra beni aramadılar ve nereye teslim edildiğini bilmiyorum. Lütfen bana geri dönüş yapın yoksa CİMER'e şikayet etmek zorunda kalacağım. Zorunlu değilsiniz ama lütfen cevap verin.
<laughs> Kargocu yine.
Yani ama sonra da haklı, ben de o böyle bir şey yaşasam çok şey olur.
Yine kargo sorunu. Haklı bu arada. Haksız değil.
Ama mesela Bilinçli tüketici olarak bunu da gidip müşteri hizmetlerine ulaşması gerekiyor.
Ya bunu evet. Ürün yorumu değil de gidip harbiden Trendyol'a ulaşıp mesela bak böyle böyle bir sorun var, bunu bana çöz demesi gerekiyor.
Bana bu şekilde şey yaptığında bu kişinin kim olduğunu ben göremiyorum.
Hem göremiyorsun hem onu Trendyol'da kale almıyor. Hani yorumlara çünkü bakmıyor.
Kimse bak hani mesela biz böyle okuyoruz yine de ürün yorumlarımızı. Hani herhangi bir sorun yaşanıyorsa biz de çözelim bu süreçte diye. Ama mesela kargo ile ilgili böyle sorunlar olduğu zaman biz sizin isminizi işte mesela aynı üründen 10 tane 20 tane göndermişiz aynı gün içinde. Sorunu yaşayanın kim olduğunu bilmediğimiz için çözümüne yönelik biz bir şey yapamıyoruz. Ama siz müşteri hizmetlerine ya da o tarz...
Ya sisteme yazmanız gerekiyor ya. En kötü bize de yazsanız mesela atıyorum.
Evet.
Sonrasında biz de gidip Trendyol'a yazabiliyoruz.
Hı hı. Ya da bize de ulaşmak çok kolay.
Ama yoruma yazınca olmuyor. Aynen. Bize de ulaşmak çok kolay.
Hani Instagram'dan bile yazınca biz dönüş sağlıyoruz. Aslında CİMER'e kadar gitmeye hiç gerek yok burada. Çok rahat çözülebilir.
Hayır, sorun çözmek istiyorsan sisteme yazacaksın. Hani yorum olarak değil ama.
Bu paketleme, bu özen muhteşem. 10 yıldız olsa 10 yıldız verirdim.
Bak sen paşama.
Evet, bu da yine Kart Martençika dilek bilekliği. Ama craft paketlere gelmiş. Ha, bir tane daha var.
Ben seninkilerinden kesin şunu duymak istiyordum ya. Zurna dürüm şeyi. Ben bu paraya zurna dürüm yerim diyor.
Diye iade et.
<laughs>
Satın alımdan önce de yapabilirsin ya. Hani alıp sana geldikten sonra ya ben bunun yerine dürüm yerdim.
Evet zaten hani bir öğünümü yerim.
Şimdi düşünsene yemek söyleyeceksin. Sipariş veriyorsun 3 gün sonra geliyor sana.
Sonra diyorsun ki ben bunu ya da zurna dürüm gelince şey diyorsun, ben bunun yerine bileklik alabilirim.
Ben bunun yerine dürüm yerim.
<laughs> Tam tersi, tam tersine çok komik değil mi?
Geri iade ediyorsun. <laughs> Evet, o insan bize ulaşsın.
O insan bize ulaşsın, ona bir zurna dürüm.
Ben ısmarlayacağım.
Aynen yollayayım. Hepiniz yazmayın bak o adama arıyorum. Sonra 20 tane zurna dürüm söyletmeyin bana.
Kargom geldi.
Sitem ettim.
Bilekliğim çok güzel, çok beğendim. Ayrıca tam sevdiğim renkte ekstra bir hediyeniz ve güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Size de yeni yılda sağlık ve bol bereketli kazançlar dilerim. Yeni yılınızı da kutlarım.
Çorap almış Hello Kitty.
Hı hı.
Renkleri bayağı hoş. Hanım da beğendi. Yani zaten ya eşine almışsındır. Ya çocuğuna da almış olabilir. Çocukla hanım arası. Hanım da beğendi. Ben aldım.
Hanım, ben aldım ama beğendi.
Ben alınca eşim de beğendi.
Eşine bizim kahve kavanozlarımızdan almış. Eşi de kahve makinesinin yanına koymuş. Çok beğendi. Ben kahve içmiyorum ama tezgahımda çok güzel durdu demiş. Kocasına da almış olabilir. Hani kocası da kahve içiyor olabilir. O yüzden bilmiyorum cinsiyetini hangisi hangisini almış.
Fotoğraf var mıydı?
Kahve makinesinin yanına koymuşlar.
Türk kahvesi miydi, filtre kahve miydi?
Böyle daha yeni nesil kahve makinelerinden. Yani Türk kahvesi değildi.
O zaman bir insan kendisi kahve içiyorsa nasıl eşi içmiyor ya? Düşünsene ben içiyorum sen içmiyorsun.
Kimisi çay insanı oluyor, kimisi kahve insanı oluyor.
Doğru.
Biz daha çok sabah kahve insanı, akşam çay insanıyız.
Ya biz Leyla ile Mecnun'la ya yine sene kaç bilmiyorum 2014-15 galiba.
Sen o zaman yurtta kalıyordun mesela.
Aynen.
Yurtta kalırken bana şey diyordun. Şimdi kendime bir demlik çay demledim.
O zaman Aydın'daydım. Ben 2 yıllık okuyordum. Sonrasında 4 yıl Eskişehir'de okudum. İşte yurtta kalıyorduk. Yurtta da çok izin vermiyorlar ama biz o elektrikli çaydanlığı. Bir demlik yapıyordum. Bir demlik bitiriyordum ya akşam. Bir de ben ikinci öğretimdim. Abi ikinci öğretim okumak efsane eğlenceli. Saat 4'te gidiyorsun. Ya benim hayatım çok güzeldi. <laughs> Şimdi kötüymüş gibi söyledim ama. Ben bir de gece insanıyımdır. Şimdi mesela çalıştığımız için <laughs> gece insan olamıyorsun. Gerçi yine geç yatıyorum da.
Sonra çalışma hayatı.
<laughs> Ağlıyor. Hayat bizi vallahi herkes zaten de.
O yüzden kimisi çay insanı oluyor, kimisi kahve insanı oluyor.
Ama kahve de içerim yani. Mesela kimseye de şey demem. Amerikanım içemem.
Ama niye gidin yine de düşünüp eşini almış. Bence güzel bir şey.
Eğlenceli evet.
Evet.
Mesela onu düşünerek almış sonuçta.
Sonra kendisi de mutfakta duruşunu beğenmiş.
Bir tane daha yorum var. Ben buradan çaktırmadan okuyorum. Anlatıldığı gibi. Hani
Ama şimdi sen öyle okuyunca bütün yorumlar anlatıldığı gibi.
hayır, iyi bir anlamı söylemiş.
Ha, biliyorum ama sen öyle bir söyledin ki sanki da üstü yok. Anlatıldığı gibi.
Ay çok heyecanlandım, çok beğendim. Siz beni mutlu ettiniz, Allah da sizi mutlu etsin.
Aa, çok tatlıymış. Onu görmedim. Vallahi.
Ya bu ne kadar güzel bir dua. <laughs> Allah da sizi mutlu etsin diyor.
Evet. Bir de insanları böyle mutlu etmek çok güzel.
Ha bir de ay çok tatlı diye yani bir şey yorum bilmiyorum. Çok çok hayatta çok mutlu olman gerek.
Evet. Bizi de mutlu etti bak.
Evet. Teşekkürler güzel enerjin için.
Evet. Yudik.
Başka benim yokmuş ya bir tur.
Hı. Tamam. Güzel, keyifliydi. Geçen gün demiştin ya bana hiç öyle hediyeler gelmiyor diye.
Evet dedim.
Ben sana bir hediye paketi hazırladım.
Çok teşekkür ederim. Aa bu ne ola ki? <laughs> PlayStation 5. I don't think so. Çok güzelmiş. Tasarım.
Buradan böyle çat.
Hop. İyi, tavan yüksekliğinde şey yapamadım. Bir de orası çok engelliymiş.
Ya bir de yavaş yere koysana.
Yani hayır böyle şey olsun diye, hani bir atraksiyon olsun diye şey yaptım.
Ha.